Ben arıcı Osman Akar.
Osman Bey, arıcılık nasıl bir meslek?
Valla arıcılık şöyle yani nasıl diyeyim size, biraz zahmetli, biraz da fedakarlık yapacağım bir meslek yani.
Süreçlerini bize anlatır mısınız?
Biz Şubat'ta başlarız biz arıya bakıma, Şubat'ta e, arıyı askeri yetiştiririz, bal mevsimine kadar yetiştiririz. Bal mevsiminden sonra da e, arı kendisi dışarıdaki doğal balı getirir, biz onu alır geri e, piyasaya süreriz yani.
Bal alımı ne zaman oluyor?
Yani normalde Şubat, e, Haziran'dan Ağustos, Eylül ayına kadar olur yani. Ağustos, Eylül ayında yani hakiki bal çıkar yani.
Siz hakiki ballarınızı topladınız mı?
Tabii topladık. Yani şimdi biz Haziran'da sağarız. Buranın e, çiçek bittikten sonra, çiçek e, arı yetiştirdikten sonra normalde bal yapar. Biz onu sağarız. Onu tenekelere doldururuz. Ondan sonra normal geri kalan petekleri de arıya veririz. Stok yapacağımız peteğe de baharda veririz yani.
Hı hı. Peki bu seneki hasadınız nasıl oldu?
Bu sene yetersiz oldu. Çünkü bu sene hava şartlarından dolayı biraz e, e, verim az oldu. Her sene göre iki senedir öyle yani.
Hı hı.
iki senedir bal az oluyor. Yani hava şartlarından ve ekonomi şeyden yani bu iklim şartlarından dolayı.
Hı hı. Peki fiyatı nasıl?
Fiyatı şöyle yani her arıcının e, nasıl diyeyim it, e, masrafı çoğalıyor ama arının e, bal fiyatı masrafına oranla daha düşük kalıyor.
Hı hı. Siz ne kadara sattınız?
Yani şimdi normalde biz tüccara veriyoruz. Tüccar da işte normal iki bin üç yüz ile iki bin yedi yüz arasında alıyor yani vadeli alıyor. Ona göre vadeli veren vadeli veriyor. Peşin olan peşin veriyor. Ona göre ihtiyacımızı öyle sattık yani balımızı.
Ee, peki arıcılık yapmaya devam edecek misiniz?
Valla şu duruma göre arıcı biraz sıkıntılı çünkü devamlı cepten gidiyor, devamlı cepten gidiyor. Yani herhalde büyük ihtimalle devam etmeyecek durumdayız yani.
Hı hı.
İhtiyacımız şimdi e, borcumuz oluyor, harcımız oluyor, ihtiyacımız oluyor. Ona göre aldığımız balda onu karşılamayınca mecburen zarar içine giriyoruz yani. Devamlı zarar içinde giriyoruz.
Arıcılık zahmetli bir iş mi?
Tabii zahmetli yani çoluğunu çocuğunu bırakıyorsun, dağlara geziyorsun, arının peşine gidiyorsun, çocuğundan daha şey bakıyorsun yani.
Hı hı.
Yani dikkatli bakıyorsun. Düşmanı çok, hırsızı çok, her şey çok yani.
iki bin üç yüz lira neyin fiyatı?
Yani şimdi balın fiyatı yani teneke olarak satıyoruz. Biz yirmi e, tüccara toptan verdiğimizden perakende vermiyoruz. Ama işte tüpten, tüccar da işte düşük tutuyor yani. Balı düşük tutuyor. O da bizim masrafımızı kurtarmıyor yani.
Yani kilosu kaç liraya geliyor?
İşte yirmi yedi kilo olduğu zaman iki bin üç yüz lira oldu mu yüz liradan aşağı olur yani. yüz lira seksen doksan liraya falan geliyor yani.
Burada hakiki bal ama değil mi sizin ürettiğiniz?
Tabii tabii hakiki doğal mal. Buranın kendi balı yani biz şimdi arıcı olarak kolay kolay eee şey yapmayız. Katkı yapmayız. Çünkü biz üreticiyiz. Üretici bir kere bizim ballarımızı tahlilinden alıyorlar zaten. Tahlilde eğer bir sıkıntı olduğu zaman almıyorlar.
Hı hı.
Onun için arıcı doğal bal olarak verir yani.
Peki e, hakiki bal olduğuna nasıl vatandaşlar kanaat getirecek?
Onu yani damak tadıyla bilemezsiniz. Ancak daha tahlil yapacaksınız. Tahlilinden bilirsiniz.
Tamam.
Yani tahlilsiz olmaz. Yani tahlilde muhakkak tahlil yaptıracaksınız. Ona göre yani bunun enzimleri var, şeker oranı var. Ona göre onlar daha katkılı yani daha incelemeli yaparlar yani. Ama damak tadını onu bilemezsiniz. Sadece hakiki tadı balı donduğu zaman hakiki baldır. Kristalize olur. Her çiçek, her bal kristalize olur.
Hı hı.
Onun için yani donan bal iyi baldır yani bizim için.